Selamlar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde Puza yayınlarından 167. sayfadaki bulunan soruyu çözeceğiz. Tabi bunun benzerini çözmüştük. Yanlış hatırlamasam Galata'nın 5. denemesinde evet son sorusuydu. Hatta sizler için şurada kartını bırakacağım. Tıklayarak gidip izleyebilirsiniz normal çözümünü. Biz burada farklı bir yol gösterelim. Mesela bu soruda arkadaşlar şuradaki bir yerine bunların cinsinden şöyle kök 3 eksi kök 2 çarpı kök 3 artı kök 2 şeklinde yazabilirim değil mi? Bakın iki kare farkından 3 eksi 2'den 1 geliyor. Yani aynı şey. Bakın şurada şöyle yazabilirim. Bakın kök 3 artı kök 2 vardı zaten değil mi? Bunlar vardı. Artı diyorum. Bir de 1 yerine arkadaşlar şunu yazabilirim. Bakın şöyle yazdım. Bölü paydada ne vardı arkadaşlar? Kök 3 artı 1 bir de eksi kök 2 vardı değil mi? Evet. Eşittir. Bakın gördüğünüz üzere iki tane aynı ifade bulundu. Bunların parantezini alırsak yani bakın kök 3 kök 3 artı kök 2'nin parantezini aldım. Ne oldu? Bakın 1 artı kök 3 eksi kök 2 kalmış oldu. Bölü ne vardı arkadaşlar? Kök 3 artı 1 eksi kök 2. Yani aynı şey. Bunlar gitti arkadaşlar. Ne kaldı? Kök 3, kök 3 artı kök 2 kaldı. Yani bu kadar basit. Bunu da arkadaşlar size ödev olsun. Umarım beğenmişsinizdir ve faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.